Cümlete selamünaleyküm gençler, ben Kadmezi. Bugün sizlerle arkadaşlar Reborncraft'ın Atlas Survival'ına başlıyoruz gençler.
Aha, ne?
Atlas Survival nedir? Ne işimize yarayacak? Nasıl bir şey? Bunlar hakkında gençler tüm bilgileri vereceğiz. Geldik gençler. Şu şekilde anlatayım ben başta. Gerçekten Survival'ın 1.16.5'e efsane bir şekilde uyumlusu diyebilirim gençler. En baştan. Daha açılalı kısa bir süre oldu halde 100 küsür kişi şu an oyunda var. Sunucunun kendi kaynak paketi var gençler. Onu söyleyeyim baştan. Ekstra kaynak paketi de ekleyebiliyorsunuz. Onda sıkıntı olmuyor. Spawn'dayız. Gelir gelmez şu logoya tıkladı bakın gençler. Buna tıkladığımızda site markete buradan direkt ulaşabiliyoruz. Kredimiz yok mesela. Kredimiz olduğunda gençler diğer ürünlerde mesela kanat üyeliği alabiliyoruz bir aylık. End giriş bileti var. Ardından madenci, avcı, balıkçılara falan buradan deneyim puanı alabiliyoruz. Ardından anahtarlar var. Reborn kasası, nadir kasa, efsane bir kasa. Geçini göstereceğim. Spawnlar var gençler. İnek, tavuk, koyun, domuz, iskelet, zombi, örümcek ve gardiyan. En değerlisi gardiyan sunucuda. Ardından VIP var gençler. Normal VIP 15 lira. M VIP 30, U VIP 60, R VIP ise 80 kredi. Craft komutu var gençler. Feed var. 10 adet setom hakkı var. 5 sayfa sandık yükseltme izni var. 10 kişiyi claim üyesine ekliyor. Max enerjiyi 45 güne çıkartabiliyor. 6 adet claim alabiliyor. Tabelada renk kodlarını kullanabiliyor. Kaptandan cehenneme gidebiliyor. Yani Nether'a direkt gidebiliyor. Tüccar da 30 adet item koyabiliyor. Kaptan sırasında herkesin önüne geçiyor. Yani hiç sıra beklemiyor. 3 nadir kutu anahtarı, 2 reborn kutu, 2 adet end giriş bileti hediyesi, bir tane gardiyan spamları 10.000 lirada para veriyorlar gençler. Ardından buraya tıklayınca Discord sunucularını açıyor direkt. Discord sunucularına da direkt gidebilirsiniz. Liman Market tüccar, yani direkt tüccar burada gençler. Slash tüccar menü dediğimizde, pardon, bu liman market gençler. Ürünlerin ne olduğunu ne ettiğini görüyorsunuz. Farmdan mesela hepsinin satış fiyatları var sadece. Onu da söyleyeyim. Alışları sadece ve sadece oyunculardan yapabiliyorsunuz gençler. Madenler var. Avcı ile alakalı itemlar var. Mesela Phantom zarı 0,25 kuruş ediyor. Balıklarınızı satabiliyorsunuz. 6 liraya tropikali 120'ye pişirilmiş, şu pişirilmiş, şu da pişirilmiş. Pişmişler 6, normaller 4 ile 3,5 lira gençler. Onu da söyleyeyim. Ardından tüccar menü. Burası da gençler sattığımız eşyaları, tüccar nedir bilgileri var. Bloklar. Mesela bu meşe ağacını 2 kişi satıyormuş gençler. Birinin stoğu 7 tane varmış. Ve tanesini 4 liradan satıyor. Birinin stoğu 328 lira. Birin fiyatı 3280 lira.
Ne için böyle bir şey yaparlar bilmiyorum. Tanesi 3200 lira. 4 liraya satıyorlar. Şunlar genelde gençler herhalde depo olarak kullanıyorlar. Anlamadım ki. Tanesini 1000 liraya satıyorlar. Gözünü seveyim, kırık taşlar. 3 liraya bile gitmez bunun tanesi. Bu tanesi 2 lira. Bu 2 lira belki. Diorit tanesi 1 lira. Mantıklı. En ideali bu. Malzemelere geldiğimizde gençler, cevher satanlar sadece gold cevheri satan var. 75 liraya satıyorlar tanesini. Gold'un tanesi ne kadar abi? 19 lira. Cevher 75, normal altın 19 lira. Demirin tanesi gençler 37 lira. Demir niye bu kadar pahalı? Ha, piston yapılıyordur. Sorry. Aynen öyle. Demirin tanesi 37 lira gençler. Bir siteyi bayağı para ediyor. Demirden para kasabiliyorsunuz. Geleceksiniz 35'e yapıştıracaksınız buraya abi işte. Herkesten ucuza. Ardından ilerlediğimizdeki geldiğimiz ana bölge, kaptanın olduğu bölge. Bu ilk biraz tanıdık geliyor olabilir. Söylemeyeceğim bir şey ama. End giriş bileti nasıl yapılır? 62 adet gençler şeyi ısıtıyormuşsun. Yok, 16 tane end gözünü ısıtıyorsun. Ender gözünü. Ardından netherite herhalde şu onlar. 2, 4, 6, 8 tane netherite, 8 tane zümrüt blok, 16 tane de o end gözünden çıkan kağıt. Bir end giriş hakkı veriyor. Vay, çok pahalı lan. Tüccar da burada vardı. Site market o şeyin aynısı. Gladiator bu PvP atmak istediğiniz kişilerle attığınız PvP. Depocu, deponuzu gençler yükseltebiliyorsunuz. 5K'dan başlıyor. Depolar yok diye hatırlıyorum. Slash depo. Slash sandık mıydı? Chest. PV burada. Sahip değilmiş. PV'ymiş bu arada. Yemek var mıydı bende? Onları ısıtacağız, tamamdır. Asistan. Burada neler ne yapacağınız filan. Güncelleme notları filan var gençler. Meslekler. Meslekler arasında bilgiler. Meslek oyuncuları para ve özel avantajlar kazanmak için yapılan sistemmiş gençler. VIP ve daha yüksek rütbeler işlerden 2x daha fazla para kazanıyor. 1. İkincisi VIP veya MVIP'ler gençler 3 meslek, UVIP ve RVIP'ler ise 4 meslek seçebiliyor. Biz normal oyuncularda 2 meslek seçebiliyormuşuz. Ben şu an oduncu var bende. Başka ne varmış? Balıkçı varmış bir de. Balıkçıdan ayrılacağım abi. Balıkçı işime yaramaz. Oduncuyla madenci gençler. Başlangıçta oduncu benim seviye 1. Tecrübesi 1.8. Sonraki seviye için 348 XP'si gerekiyormuş. Gizemli kutuya gelelim, ardından geçelim. Gizemli kutu efsanevi kasadan gençler. Gardiyan spamları, sunucuya özel Atlas savaş baltası ve Atlas kılıcı var gençler. Ardından P4 ve kırılmazlık 3 netherite setler, 2 tane fener, enişli elma, ardından şeyler, Nasıl desem, deneyim puanları. 100 bin lira para, bir de kanat üyeliği bir aylık çıkabiliyor gençler. Nadir'de ise zombi spawner, örümcek, iskelet, ardından verimlilik 5, servet 3, kırılmazlık 3, netherite kazma, P4 sadece netherite set, kırılmazlık yok. Fenerler, madenciler ve 50k para var içinde. Vote'den gençler bunlardan çıkabiliyor. Slash vote yazdığımızda hemen oyumuzu verelim abi. Kadme zeviye onaylıyoruz. Voteler yeni sıfırlandı sunucum bu arada. Vote anahtar geldi. Şimdi Reborn'da domuz, inek, tavuk, verimlilik 5, kırmızı 3, kazma, ateş, ganimet, balta, savaş baltası gibi. Ondan sonra P4 elmas set, beacon falan var. Bizim şurasında neydi bunun işte, denizin kalbi var. Vesaire vesaire. Bize bir şey çıkmaz ama açalım ben ne çıkartabileceğiz. 16 adet havai fişek. Kanadımız yok ki işimize yarasa. Bu arada gençler Kafkas ve Astre neresi de okuyamadım. Asteria olmak üzere 2 adet şey var. Yer var. Biraz geliştik gördüğünüz gibi. Çok fazla gelişmedik. Böyle bir yere gelmiştim. Extreme Hills miydi lan burası? Hatırlamıyorum. Yok, Mount Dağ biyomuydu. Mountain'di. Burası dağ biyomu gençler. Bu şekilde mesela şu an madenci mesleğinde olduğumuz için kömür kazaraktan arkadaşlar para kasıyoruz şu an. 3 lira 64 kuruşumuz var. Üst tarafta görünüyor nerede, kaç paramız olduğu, nerede olduğumuz. Sağ tarafta da paramız yine gözüküyor gençler. Crafting table yanımda yok. O zaman hemen bir tane crafting table yapıyorum. Arkadaşlar ardından yapılabilenler ocak yapacağım bir tane. Özel tasarım gençler, bunların hepsini sunucu kendine özel tasarım yaptı. Ocağın içi bile. Şimdi elimizde inek eti var. İnekleri de pişiririz. Tavuğu pişirelim. Birini yiyeceğim. Ardından şuradaki kömürleri de alayım abi. Meslek parası leveli gelsin. Meslek level atlamak zor herhalde. Çünkü gerçekten çok az miktarda XP'ler falan geliyor. Bayağı uzun sürecek bir işlem. Ya hak deyip başladık işte gençler. Bütün para kasma türlerini falan göstereceğiz. Son oyuncunun gençler. Şimdi vermek istemiyordum ismini de. Onun titanyumunun 1.16.5 yapılmış. Biraz daha üstüne eklenmiş hali. O yüzden geldik. Daha sonra açılması yeni oldu. O yüzden biraz da rahatsız aslında. Yani rahatsız dediğim şu şekilde rahatız. Herkes zengin değil ya.
Biz de herkesle beraber gelişiyoruz. Ben Titanium'a başladığımda 1,5 yıl mı ne olmuştu orası açılalı. Herkes zengin, ben fakir geziyordum. O günün gibi düşünün. Hem de hemen hemen herkesle eşit sayılırız abi. O yüzden biraz daha rahatız. Daha 10 lirayı yapamadık bile. 10 TL bakın gençler. 10 TL yapamadık bile. Ya tarımdan para gelecek de. Başlangıçta tarım yapamıyoruz. O yüzden dolayı. Oduna en alttan kırdığınızda aa düşmüyor. Tamam. Sunucular karıştırdım bir anda. Odunda da iyi para varmış aslında. Odunda şu an tahta kazma baltayla gençler daha hızlı kırılıyor ya. Şöyle odunları da kıralım biraz. Çok aşırı bir oynamadım gençler. Sadece girdim, okey dedim, çıktım. Yani hiçbir item'ınız olmuyor abi. Astra'ya tıklıyorsunuz. Rastgele yere ışınıyor sizi. Ondan sonra orada ilk başta odun bulup odun kırıyorsunuz. O şekilde başlıyorsunuz. Hiçbir şekilde kiti yok oyunda. Kit diye bir şey yok yani. Onu da söyleyeyim size. Ama şey eklenmesi lazım. Ah sistemi gibi mesela ticaret vardı ya. Onun eklenmesi gerekiyor bence. <coughs> Özür diliyorum. Şimdi bifteklerimiz de ısınsın. Ben de şuradan birazdan demiş, yavaş yavaş aşağı inmeye başlayıp ilk bir demirlerimizi bulsaydık, 3 tane en azından bir demir ısıtsaydık gençler daha hızlı kazardık aslında şurayı. Ben biraz hızlandırayım. Buraya inelim. Sizin canınızı sıkmayalım gençler. Ondan sonra görüşelim. İlk demirlerimizi bulduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Demirden bile gelen paraya bakar mısınız? Veyahut da XP'sine. Çok az geliyor. Slash meslek yazdığımda buradan ulaşabiliyor muyum? Okey. 300 sıradaki sonraki seviye 2. 6.2 Şeyde odunculuk da varmış. 4.53 mü? Daha. Gözünü seveyim bir dakika. Bunlara bir bakmak lazım. Yukarı bir çıkalım. Odundan bakarım şimdi direkt. Ekmeğimi yiyeyim. Odundan bakarken şey yapacağız bir. Neydi onun ismi? Demirleri de ısıtalım. Bir demir kazmamızı yapalım artık.
Sen ısına dur kankam. Etlerimi ver. Şimdi meslek yazdığımda 6.2 343'e 800, 6.2'ye 300, 6.2 343'e 800. Hemen bir odun kıralım gençler. Hızlı bir şekilde. İnternette sabah bir dalga 2 gün, yani şimdi ben bu videoyu bayağı farklı şekilde atacağım için hemen bir dakika. Ayın ikisinde gençler, birinde yani Mayıs'ın bir Mayıs lan Haziran'ın birinde video atamadım gençler. İnternetimdeki efsane dalgalanmalardan dolayı internetim çok kötü yerlerdeydi. İşte internet çağırdık. Ayın ikisi bugün. Saat hazırda görürsünüz. Daha yeni geldiler. Yani bugün zar zor 2 günde gençler toplam 24 saatte bir videoyu anca atabildim. Yazıktır ya. O kadar para ödüyoruz. O dalgalanmalar niye çözmüyorlar bilmiyorum. 6.2 343'e 800'dü. Hemen bakıyoruz. 6.2 343'e 800. 7.4 XP mi olmuş şu an odunculukta? 342'ye 600 de gerekiyor gençler. İkinci seviye için. Yani pardon. Bunda iki yazıyor. Bunda niye bir şey yazmıyor? Bilmiyorum. 4.53 şu an tecrübesi bunun bayağı <laughs> uzun sürecek demek geliyor. Bu arada hızlandırmada gördüğünüz mü bilmiyorum gençler. Taş kazmayla burayı kazarken kazmanın canı az kaldığında abi alt tarafta bildirim geldi. O da çok hoşuma gitti yani sunucunun en güzel kazmanın kırılacağını oradan öğrenebiliyorsunuz. Hemen şu kazmayı da gençler kıralım geleyim. Gençler dediğim olay bakın alt tarafta yazıyor Stone Pickaxe kırılmak üzere. Böyle Mation'a çıktık bu arada. Spawner olan yerde bak sunucularda en sevdiğim özelliklerden biri gençler. Titanium'da da burada da. Rastgele oluşan dungeonlardaki spawnerlar yok oluyor abi. Yani spawnerlar sadece site üzerinden krediyle alınabiliyor. Ve haksız rekabet veyahut da şu şekilde söyleyelim. Sınırsız spawner gibi bir şey olmuyor abi. O şekilde söyleyelim.
Şimdi altınlar vardı. Altınları da alacağız da bütün madenleri almaya çalışıyorum abi. Çünkü meslek leveli lazım bize. Para şu an önemli değil gençler. Parayı buluruz bir yerden. Elde ederiz. Kastığımız bu kömürleri tüccarda satamasak bile selal yaparız. Selhant yaparız artık. Ama meslek leveline şu an önem veriyorum. Meslek levellerindeki olan şeyleri anlatmadım değil mi size? Bu arada madenci veyahut da oduncu ilerleyen günlerde biri gidecek gençler. Sebebini göstereceğim. Baştan başlayalım. Bir dakikayı. Madenci gençler kırdığın cevherleri otomatik olarak külçe haline getirir gereksinimi 20 levelde geliyor. Tamam. Oduncunun iptal, iptal pardon. Ne yazıyor? İkinci sayfaya bakın. Ha. Otomatik olarak tüm ağacı kırar ve bir fidan eker 15 seviyede geliyor. Ama bunlara iyi bakalım. Tamir kitabı yakalama şansı %1'den gençler %5'e çıkıyor. Denizin kalbini yakalama şansı ise 0,3'ten %3'e çıkıyor 15'in seviyesinde. Tamir ise bir dakika 3. seviyede. Balıkçı 3 oluyor abi. Tamir yakalama şansın artıyor direkt. Avcı var. Hayvanlara okla 2 kat daha fazla hasar vermenizi sağlar. Bu o kadar önemli değil. Ama balıkçıya geçiş yapacağımı düşünüyorum. Şuradaki altınları alalım abi ben. Hop. Bakın 2, 3, 4. altını kırdım. Altını iyi veriyormuş lan yine de. 2.2 XP verdi. Meslek yazıyorum. 12.96. Tecrübe hesaplamalarda bir sıkıntı var bence abi. Ve burası 4 olmuş. O 4 ne? 337.40'ın altı gençler. Seviyem 1 görünüyor. Tecrübe puanım bir şey ya. Sonraki seviye için yazıyor. Onun altında 4 yazıyor. Neyse o. Hop. Şunu şuradan kapat abi. Şimdi gençler Minecraft'ın 1.8'deki survival ile buna bakış açım çok farklı. Çünkü ben yeni gelen bu 1.16 sürümlerindeki Minecraft üzerine olan her şeyi daha çok sevmeye başladım. End var. Yani yapılacak iş daha çok uzun sürüyor gençler. Daha çok işler geldi filan. Sunucu haricinde de yani normal Minecraft oynayacak olsam 1.16 oynardım. Onu da söyleyeyim. Az önce zümrüt bulduk bu arada. Şu lavları aslında full kökünden kapatmamak gerekiyor. İlerleyen günlerde işimize yarayacak abi, ondan sonra lav ara.
Şuradan devam. Sol taraftar örümcek sesi duydum. Benden kaçmaz. Evet. Hemen kömürleri toplayaraktan gideceğim. Sol tarafta bir şeyler var. Kıpırdama çok. Çok merak ettim ya. Kömürler dursun biraz. Evet. Üst tarafta mıydık lan? Sol taraf boş bizim. Sol tarafta hiçbir şey yok. Oranın üst tarafına bakabilir miyim? Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Bilmiyorum, burada bayağı ses duyduk ama hayırlısı. Abi şeyi ölçmek istiyorum bir dakika. Slash meslek diyorum. Şu an 18.01. Kır abi şunu. İki tanesinden. 18 nokta kaçtı lan? 15 geliyor ya. 01'de geliyor. Buranın altında bir şey var mı? Üstünde bir şey var mı? Hop, şurada demir var ve yukarıda mansion var. Devam ya mansion'ın. Bir yere çıktığını biliyorum da onun çıkışını bulamadık az önce. Ve demir bayağı güzelmiş. Bayağı bereketliymiş demir. Hoş. Şurada da var. Demir önemli abi. Demir önemli. Bak burası normalde bir spawner. Yani mağara örümceği spawner'ın olması gereken bir yer. Doğru mudur? Ama bakın gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu an burada bir spawner olması gerekiyor. Uzak kırmışlar mı ki ya? Ama burası da aynı. Oluşumlar var ama spawnerlar yok gençler ya. Şuradan gösterdiğimde. Spawner yerleri boş. Yani sunucu genelinde buraların spawnerları kaldırılmış. Bu da çok hoş bir sistem. Şimdi şurada demirleri toplayalım da. Tamam. Mansion'a videodan sonra devam ederiz abi. Girdiğim yeri bulmam imkansız bence. İmkansız değil de biraz uğraştırır. O yüzden uğraşmak yerine biraz daha kasılmayı tercih ederim abi. Demir çok iyi bence. Bayağı demirimiz oldu. Abi şimdi 11. katmana inip bir de redstone arayacağız. Orası ayrı konu. Birileri gelmiş mi? Burası sıradan bir oluşum mu ya? Neyse sıkıntı yok. 4 tane demir geldi bana. O önemli. Suyu kapat. Buralarda bir şey var mı? Yok. Hop ikinci zümrüt. Bugün bana bir şeyler oluyor ya. Zümrütleri iyi buluyorsun. Hop.
Uzak, biz şu an Extreme Hills'teyiz. Orası da ayrı konu. Bu arada iskelet sesi duyuyorum. Ses gitti de. Yo. Solda. Nasıl lan? Yakında, çok yakında iskelet sesi geliyor. Yo, üstte ya altta uzak. Bakın. Şunu ben bir Türkçe yapayım ya. Tüy düşüşü 4. Oo çok iyi lan. Tüy düşüşü. Raylar o kadar önemli olmasa da yine de iyi. Ardından karpuz tohumları. Onlar daha da iyi. Şu an sandım. Bir dakika. Şu sandığı şuraya koy abi. Tamam mı? Andezit işime yaramaz. Tüy işime yaramaz. Tüy işime yarabilir. Tüy dursun abi. Diorit git. O tekli şey git. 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 Granit git abi. Tamam yani şu anlık sıkıntı yok gibi. Zümrüt alalım bir de. Üçüncü zümrütümüzü aldık. Abi en yakın sürede tamam şey almam gerekiyor benim. Sandık almam lazım. Elmas mı lan o? Yoksa bir okyanusa çıkış yeri mi? What? Gençler siz oradaki şeyi bir ben görmüş olamam değil mi? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Çok garip. Neyse demirler. O çıktığımız yerde demirler altınlar da kaynıyor abi. Demir önemli. Ne kadar oldu? 1 stack artı 6 tane. Çok iyi. Çok iyi çok. Ama ilk önce şu gerideki yolu temizlemem lazım. O okçuyu bulacağım abi. Kafaya taktım. Duruyorsa, sesi geliyorsa o okçuyu bir bulacağım. Sen hala niye duruyorsun ki? Tahta kazma. Bak. Üstte yer var da bu altta ya. Bilmiyorum, bana altta gibi geldi. Şu an çok büyük bir risk alıyorum. Üste bak abi. Neyse altın bulmuş olduk. 2, 4, 6, 8 tane altın var. Güzel. Para etmeyen ürün. Altın sonuçta para etmiyor garip bir şekilde.
Üstte bir yer vardı. Hemen demirlerini alalım. Bu arada creeper varmış dibimizde. Ha bak bu da çok güzel. Canlar yazıyor abi. Öldü. 24, 23, 22. Yan tarafta bir yerlerde iskelet var. İskelet burada gördüğünüz gibi. Bunu da patlatmadan. Heh. Hop. Gel gel sen. Kendimizi öldürtmeden hızlı vurduğum için şu an çok büyük bir hata yaptım aslında. Hızlı vurmamam gerekiyordu. Hemen bir yemek yemem gerekiyor. Çıktık, bulduk. Şunu çok hoşuma gidiyor. Bakın hop. Buralarda bir şey oluyor zaten. Olmuyor. Şimdi yokmuş mesela. Buralarda boş. Ve bir videonun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.